Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur. Mevlana Şeyh Abdullah Feyzullah Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim bir şey konuşacaksa hayır konuşsun diyor. Hayır söylemeyecekse sussun. Susmak daha iyidir diyor. Hayır söylemek. Hayır söylemek Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirmektir ki onu müminler, Müslümanlar, o Peygamber Efendimiz'i sevenler, tarikat ehli, ehl-i sünnet ve cemaat olan insanlar, hak yolda olan insanlar o emri yerine getirirler Allah'a şükür. Bugünlerde de her defa, her zaman getirilir ama bu Rabiül Evvel ayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayıdır. Bu ayda Peygamber Efendimizin doğumunu, viladetini devamlı zikredip o tecelliyi, o güzel tecelliyi üzerimize alıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin merhametini, nazarını, sevabını bize nasip oluyor. İşte bunu söylemek hayırdır. Yani bazı şimdi susmak iyi değil bunda. Susmayacaksın, söyleyeceksin. Çünkü hayır söylüyorsun, susacaksın. Hayır söylemeyenler kimdir? Buna itiraz edenler. Sen mevlid okuyorsun, hayır yapmıyorsun, iyi yapmıyorsun diyorlar, günah işliyorsun diyorlar. Bu da kendilerini Müslüman sayan insanlar var. Nasıl oluyor? Sen hangisidir hayır söyleyen, hangisidir şer söyleyen? Hayır söyleyen, Peygamber Efendimiz'i tazim eden, onun viladetini, hayatını, siretini zikreden insanlar hayırdır. Onlar bütün Peygamber Efendimiz'in yaptıklarını zikretmek bizim vazifemiz, vacip olan şeyler, farz olan şeylerdir. Bizim onları yapmamız Hayır, Peygamber Efendimizin dediği gibi konuşmamız lazım. Konuştun mu hayrı konuş diyor. Şer konuşacaksan sus. Susacak olan buna itiraz edenlerdir. Onlar susmaları lazım. Onların konuşmaları şerdir. Hayır değildir. Onun için bunu kendileri de bilmeleri lazım. Bunu kısa bir nasihattır ama bunu iyice düşünmeleri için fazla uzatmıyoruz. Allah akıl fikir versin herkese. İnsanlara da şaşırmasınlar. Mevlid bidattir, mevlid iyi değildir. O mevlid bilakis biz mevlid şarkıcının, hasımının, la teşbih, türkücünün doğum gününü kutlamıyoruz ki şer olsun. Bize ibret olan Allah Azze ve Celle'nin kudretini, mucizelerini gösteren Peygamber Efendimiz'e bütün onları, mucizelerini anlatıyor. Hayırdan daha ne olacak burası? Allah onun şefaatine nail etsin inşallah hepimizi.